Ve bizim tartıştığımız konu ne biliyor musunuz? Sorulan soru. Hocam diyor, ben diyor üniversite öğrencisi. Bu tabii kızımızda problem yok. Bu bilgiyi, daha doğrusu bu yanlışı oraya eken insanlarda kadın sesi haramdır diyorlar hocam diyor. Kadın sesi haram. Kadının gülmesi büyük sorun. Topuklu ayakkabı giymesi büyük sorun. Kendisini beğendiriyor düşüncesini yaratacak ne varsa günahtır deniyor. Dolayısıyla ben ne yapacağımı şaşırdım diyor. Kadının sesi günah. Neden? Efendim diyor, bir cinsel arzu uyandırabilir. Elini tokalaştığınız zaman haram.
Sapık çünkü.
Neden? İşte cinsel arzu uyandırabilir. Bunları tartışıyor.
Fetişistler.
Bütün mesele, bakın az önceki dil meselesiydi. Ne dedik? Kullandığımız dil bazen bölücü bir dil, farkına varmadan. Şimdi yaptığımız ne? Cinsiyet dilidir. Yaptığımız cinsiyet dili. İnsanları bir insiyet, yani insan üzerinden değil de bir cinsellik üzerinden değerlendirme var. Kadınla ilgili konuşmaya başladığınız anda bizim kültür paranoya, tamamen bir paranoya. Kadın dediğiniz anda ilk önce insanlığı değil, cinsiyet akla geliyor. Yani elini tuttuğunuz zaman eğer cinsel olarak uyarılıyorsanız, birisinin topuklu ayakkabısını gördüğünüz zaman böyle uyarılıyorsanız, o zaman siz önce gidin bir tedavi olun <laughs> demekler. Gerçekten tedavi olun. Bir kadının sesinden tahrik oluyorsanız gidin tedavi olun. Bunu bilen, bunu söyleyen insanların Hazreti Peygamber'in yaşamından hiç haberleri yok. Hazreti Peygamber döneminde kadınların toplum içinde oldukları. Hazreti Ayşe'yi düşünün. Hazreti Ayşe erkeklere ders veren ilk hoca sayılır. Erkeklere bir grup var ve erkeklere ders veren bir kadın. Kadınlara zaten veriyor. Savaşlara gidildiği zaman kadınlar var. Hazreti Ayşe mesela Mustalik oğulları diye Beni Mustalik seferi var. Hazreti Ayşe o sefere katılmış. Gitmiş, benim de bir yararım dokunabilir mi diye. Kadınlar dışarıda. Ama ne oldu da kadınları Hazreti Peygamber'den sonra, bakın Hazreti Peygamber'den sonra kadınları ne yapıp yapıp içeri kapama felsefesi Araplarda tecelli etti. Böyle bir şey ortaya çıktı. Ha, şimdi şöyle diyebiliriz. Arap kültürü bunu böyle öngörmüş olabilir.
Geleneklerine döndü.
Çünkü Arap kültüründe kadının pozisyonu gerçekten içler acısı. Onun için şöyle bir ayet-i kerime var. Yesteftûneke fin nisa. Hazreti Peygamber'e diyor. Kadınlar konusunda senden fetva istiyorlar. Kul de ki Allahu yuftikum fihinne. Kadınlar konusunda fetvayı Allah verir. Kadınlar konusunda Hazreti Peygamber'in konuşmasını Allahu Teala istemiyor, izin vermiyor. Sebep? Çünkü Arap kültürü içerisinde 40 yaşına kadar yetişmiş, onu mahsetmiş, emmiş, almış bir insan kadın konusunda çok devrimci sözler söyleyemeyebilir. Söylediği zaman da itiraz görebilir. Oysa Allah söylerse itiraz edilmez. Dolayısıyla bu konuda fetvayı Allah verir diyor.
Söyletiyorlar Allah'a.
Fakat Peygamber de bunu uyguluyor. Hazreti Peygamber'den sonra maalesef özellikle Hazreti Ömer'e çok mal edilir.
Allah susturuldu.
Kadınların mescitten uzaklaştırılması, mesela vakit namazlarına geliyorlar. Vakit namazlarına geliyorlar. Cuma namazını hiç kaçırmıyorlar kadınlar. Fakat Peygamberimizden sonra Hazreti Ömer yasaklamış. Siz buraya namaz kılmaya değil, gösteriş yapmaya geliyorsunuz diye. Belki de onun için geliyorlardı. Bilmiyoruz. Ama ne olursa olsun bırak da gösteriş de yapsın kadın ya. Yani kadın yürürken böyle alımlı görüneyim diye yürüdüğü zaman günaha niye girsin? Kadın oje sürdüğü zaman, ruj sürdüğü zaman abdesti geçerli midir? Hala tartışması çok ilkel bir tartışma değil midir? Yani şuna üzülüyor insan. Bu kadar kültür birikimi İbn Arabi'nin, Gazali'nin, Mevlana'nın, Yunus Emre'nin, İbn Sina'nın, Farabi'nin yarattığı bir bilgi birikimi içerisinde biz hala oje abdesti bozar mı bozmaz mı ya da ojeli elle abdest olur mu tartışması bence o alimlere ve bu bilgi birikimine büyük bir bühtandır. Bu yakışık almıyor. Bunu söylemek lazım burada.
Peki, Sayın Şaban Ali Düzgün, kısa bir aramız var.
Din bu zaten. Başka bir şey değil artık. O hale geldi.
Aradan sonra devam edeceğiz. Değerli izleyenler, kısa bir aradan sonra tekrar birlikte.